Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Ankara Çankaya Dumlupınar'da bulunan Şehit Cuma Dağı Tabiat Tarih Müzesi'nde bulunuyoruz. Burada en eski zamanlardan kalma
Dinozorlar. Mamut var mı? <laughs>
yani mamut, aynen. Yani mamut derken bunların heykelleri, fosilleri, günümüze gelmiş bütün hayvanların heykelleri, fosilleri. Ayrıca aynı alanda
Heykelleri de var.
gel. Şehit Mehmet Alan Enerji Parkı var. İleride bir yer daha vardı. Şu an ismi aklıma gelmiyor. İlk önce Tabiat Tarih Müzesi'nden başlayalım dolaşmaya. Ayrıca burası en önemli nokta, en beğeneceğiniz nokta. Ücretsiz. Ücretsiz bir müze. Sadece Tabiat Tarihi Müzesi bile 5 katlı. Yani bayağı burada zamanınızı geçirecek bir yere sahipsiniz.
İnanamıyorsunuz ücretsiz olduğuna. 5 katlı şey.
Bak dinozor.
Biliyoruz. Biliyor yani. Yanında kim var?
Dinozor yavruları var.
Yanında kim var?
Ha, burada bir dinozor.
Setagoros. Asya fili bu. Okudum. Bir dakika dur. Malahit bir de burada varmış. Baba içeriye girelim mi?
Evet, gelin.
Gelmişken tabii girebileceğiz. Oo.
Vay bak bile gelmiyordu, gördün mü? Gel. Kolay gelsin.
Hı. Şey. Al.
Gel.
Al.
Ne oldu?
Aa, dünyaya bak.
Çok güzel.
Ay. Baba 49'muş kilo. Oha.
Ha, burada krema tartıyorsun.
Hı hı. Gelsene. Senin kilona
Gökyüzüne bak, tam Zübeyde tam gökyüzü yapmışlar. Baksana yıldızlara bak.
92,5.
Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Vay çok güzel ya.
Ne bilim küresi.
Burası da bilim küresi.
Yalnızca kasırga ve tayfun.
Ana.
Aynı zamanda kar
Altında bir şey yok. Harbiden havada duruyor bilim küresi.
Dalga kabarmalarının neden olduğu hasarın giderek artmasına neden.
Burası 5 katlı. Ha, salyangoz.
Şeyler veriyor, bilgiler
Aa, dinozorlara bak.
Dinozor.
Dinozor.
Mamut ya da fil. File bak.
Allosaurus Mars.
Maraş fili.
Gördünüz mü? Gelmek istemiyordunuz. Geldiğinizde değdi mi?
Yo, istemiyoruz demedik ki.
Ne işimiz var dedin ya orada.
Hadi gel şuradaki bilgilere bak.
Vay be. Eski dinozorlar bayağı büyükmüş. Şunun çenesine bak. 1,5 insan boyunda. Maraş fili. Bunlar da fosillermiş. İz fosiller, yaşam kanıtı. Burası sadece fosillere aitmiş. Yosun hayvancıları. Ha, bunlar neymiş? Haşlamlılar, mercan resimleri. Çok güzelmiş. İhtiyozor fosili. İlginç balıkmış. Aa, hav hav. Bunu mu diyordun sen bana? Aa, abi hav hav, dur dur şu havhavlara bakalım dur. Aa, kulağı kesik hav hav. Aa bak tilki. Çakal, domuz. Harbiden canlı gibi yapmışlar be. Neymiş? Beş tavuğu. Hindi, gulu gulu gulu. Ankara keçisi.
Keçi gibi.
Kızıl tilki.
Kızıl akbaba.
Kızıl akbaba mı? Oo, çok korkutucu duruyor.
Böyle.
Gerçek iskeletin doldurmuşlar galiba. Bunlar canlıymış. Bu da deve kuşu. Aa, yumurtalarına bak. Bunlar gerçek, bu kadar büyük yumurtaları var ha.
Neymiş? Kızıl şahin, kızıl kaya kartalı,
Çakır kuşu. Kaya kartalı. Gri taçlı turna. Vay be, böyle bir müze ücretsiz yapmalar gerçekten çok güzel.
Aa, şeyler gelincik ve neydi onun?
Ha, biz bunlara gelengi diyoruz. Hatta bak, bu gelengiler böyle yaptın mı normalde toprakta gidiyorlar ya. Bak şu hareketi yaptın mı çıkıyorlar.
Böyle yaptım mı hemen kafayı dikiyorlar böyle havaya. Kimi tarla faresi diyor, kimi gelincik diyor.
Beyaz şeker, şeyler, Hazar yılanı.
Ne yılanı? Hazer yılanı.
Bak birincisi bu.
Canlı gibi duruyorlar ya.
Benekli kaplumbağa. Baba.
Aa, keklik. Gelin bakalım. Keklikleri tanıyalım. Ben size kekliğim diyordum ya. Gel. Bu neymiş? Bunlar kuzu. Şu arkadaki ne? Arap tavşanı.
Koyunlara baksana.
Oğlum tamam dur.
Nereden geldikleri bile yazıyor.
Karabatak, kırık ördek. Bunlar da su kuşlarıymış.
Ne?
Vay be, helal olsun. Geliyorum.
Baba. Ben ama en çok
Burada bitkiler yapmışlar. Akdeniz yöresine ait bitkiler.
baba. Şuradaki leopar. Bakar mısın?
Panter.
Gerçekçi gibi.
Bunlar da kalıntılar. Şeyler. Gerçek fosiller bak.
Bunlar gerçek balık mı?
Tabii ki bunlar gerçek.
Şöyle şurada. Ne balığı bunlar ya?
Yazıyor işte bak. Gümüş arama, Mozambik çiklet, bıçak balığı, makaranta, konuşan vatoz, yürüyen kedi balığı, boynuzlu giller, bovideya, zürafalar, zürafaların eklemleri, fosilleri, gergedanların fosilleri.
Elmas salyangozu da var. Ana. Bunları nereden bulmuşlar ya?
Bunlar kuars taşları. Bu Aydın'da bulunmuş.
Aydın'da. Balıkesir.
Balıkesir'de bulunmuş.
Kalıntı artık Malatya.
Bunlar Nevşehir'de, Kahramanmaraş'ta bulunmuş. Konya. İlginç taşlar. Bilmediğimiz demek yüzlerce taş çeşidi var. Belki de binlerce. Linyit, hematit, tinkal, klominat, kalsedon, silisli kayaç, klominate, kireç taşı, kil taşı, obsiyeton, ignimibrit, volkan bombası, bazalt. Bunlar büyük ihtimalle hayatımızın çoğu yerinde işe yarayacak şeylerdir. Ama kullanılmıyor mu hepsi bilmiyorum. Nerede kullanılıyor? O kadarını bilmiyoruz.
Gerçek olduğuna inanıyorum.
Pirit, şu taş çok güzelmiş. Sülfotuzlarmış bu taşlarda. Oksit, hidroksitler.
Burada halojenürler. Halojen kısmındaki taşlar. Şeffaf taş. Bunlar da karbonatlar. Karbonat taşlar. Çok ilginç şekilde. Allah'ın kudretine bak ya Rabbim. Boratlar. Bunlar da borat çeşitleri.
Aa, borak bunlar mı?
Boraks değil bunlar. Borat. Borat. Boraks farklı, borat farklı.
Boraks değil, borak, borak diyorum.
Bunlar kromatlar, kromatlar ve molibdatlar. Fosfatlar, arsenatlar. Bunlar da silikatlar.
Mezosiki. Mezosika.
Mesela orka bile tıkanıyor. <laughs>
Siklosi, siklosi yapma. Aa baba, buraya bakmamışım.
Aa, bura ne?
Ne ya?
Bunlar kimyasal bileşimmiş.
Minerallerin
Kristal sistem, mineral türü, kristal sistem, mineral türü, kimyasal, salkantit, kalsit, romberut, kübit, pirit, fes vesaire vesaire.
kayıt tacı.
Bunların anlamlarını öğrenmeye kalksak yüzyıllarımız alır herhalde. Bunlar da kayaçlarmış. Kayaç taş türleri.
Ben buraya bakmamışım şuraya.
Kaval yapısı, dalga kırçıkları, volkan bombası, volkan bombası, yastık levhalar, lavlar,
Şuraya baksana. Motor olması. Baba. Şuraya bakmadım, gel. Şuraya bakmadım bak.
Kleminate, kleminate,
Bir şey yok dedin ya orada.
alçı taşı, kaya tuzu. Ha, kaya tuzu buymuş. Aa, şu taş çok ilginç. Baksana. Allah'ım yarabbim. Bu nasıl bir taş ya? Silisleşmiş bitki sapları. Allah Allah. Taş değil la. Kafamı yaracaksın gene. Mağarada kafamı attığın gibi dingil. Bunlar da
Obsidyen mi?
fakırlarda kullanılan taşlar herhalde. Ha bak bunlar süs taşları. Aragonit, vadanitit, seyrit, mika.
Obsidyenmiş.
Bırak lan beni.
Siz taşları nerede?
10 numara taşlar ya. İşte Allah'ın kudretini gösteriyor bunlar. Yüce Rabbim neler yaratmış. Bunlar büyüklüğünün simgesi. Taştan bile yüzlerce belki de binlerce çeşit vardır. Yani biz ezbere konuşuyoruz. Hepsi de ayrı ayrı. Renkleri, türleri, içindeki mineralleri, oluşumları.
Bu neymiş? Aa, ilginç taşlara bak. Onyx mermer. Bunlar mermer çeşitleri. Eski uygarlık galiba. Çürük yığınları, taş ocağı, ateş patlaması. Aa, bir nevi tandır. İlginç. He, orada ateş yakıyorlarmış. Ekmeği burada pişiriyorlar. Onun sıcaklığı buraya vuruyor. Vay be. Tekniğe bak. İlginç teknik. Baksana. Bura neymiş? Pota. Ne? Antik çağda maden cevheri eritilen pişmiş topraktan yapılmış kaplardır. He, bunlar da madenleri eritiyorlarmış. Bunlar ne? Yabadabadu mu? Fırın ısısı. Fırın. Vay be. Tekniğe bak. Ahşap madenci kürekleriymiş bunlar. Burası da son kat şu an. Çıktığımız yer. Güzel. Çocuk arabası bile burada rahatlıkla ilerleyebilir. Hiç merdiven yok. Direkt dümdüz eğim yapmışlar. 10 numara 5 yıldız. Evet bak. Bilim tüneli. Aa İstanbul'da vardı ya bundan. Hatırladım, bir yere gitmiştik. Tünel gibi şeyin içine girdi sanki canlı gibi. Aa tavanlara bak. Lütfülla canlı gibi. Sanki akvaryumun içine gidiyoruz. Aha canlı bak. Allah Allah, vinil yansıtma yapmışlar. İlginç. Vay vay vay. Çok güzel. Nasıl yansıtma yapmışlar bu çadıra ya? Vinile. İlginç. Burası çıkış galiba. Ama çok güzel yapmışlar ha. Yansıtmaya bak, sanki gerçekten akvaryum içine gidiyormuş. İzlenim vermişler. Duvarlara da tarihi Kapadokya, Ağrı Dağı, Kula mekanizması, Ballıca Mağarası, Çanakkale gibi şeylerin posterlerini de yapmışlar. Kaçma lan, kaçma lan. Kaçma lan. Bak bak kaçıyor, bak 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 kaçıyor bak, dingile bak.
Vay. Süper. Ballıca mağarasını yapmışlar sanki. Burası Ballıca mağarasına benziyor.
Aa, biz buraya gitmiştik, hatırladın mı?
Yo, o biz de Bodrum'daki gitmiştik. Bodrum'da da böyle sarkıtlı şey vardı. Çok güzel. Süper bir yermiş lan. Süper lan.
Gördünüz mü yanındaki?
Aynı o mağara gibi yapmış, tamam mı? Ballıca gibi. Şeydeki de aynı buna benziyordu. Evet gördüm. Bodrum'daki gittiğimiz yer.
Baba bakar mısın?
Gördün. Kızım 30 kez söylemene gerek yok. Zaten oradan girerken gördüm ben onu.
Hayır, bizim gittiğimiz Bodrum'da şey vardı. Akıyordu bunların altından su.
Onlar gerçek sarkıttı. Bunlar sahtesi. İmitasyon yapılmış ama 10 numara yapılmış.
Ama yine de var.
Adamım gördün de götürmüşler onu.
Çok güzel ya. Evet. Evet. Adama yemek vermemişler. Adam ölmüş orada ötüle.
Ölmemiş ki.
Ciddi misin? Sen çok